Ama eksiklikler vardı şöyle ki, biz seçime giriyoruz, 2 senedir evimizi terk etmişiz, ailemizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu ortada bırakmışız. Bizler fakir insanlarız. Biz de isteriz ki adil, adil bir seçim olsun, adaletli bir isim listesine bakıyoruz. Sadece bir isim var, adı, soyadı ve TC'si var. Biz nasıl bulak, biz sihirbaz mıyız başkanım, kurban olmasa? Oraya adres alırsın. Kim insanlar kimi tercih ediyorsa,
Şimdi bir de
kimi tercih ediyorsa olsun, kurban olmaz size.
Bakın, bakın.
Ne olur yani.
Şimdi bakın. Daha kötü. Şimdi bakın.
Mustafa Bey, o yöntemi biz de kullanıyoruz.
Haksızlık yani, orada eksiklik var.
İkinci, bakın orada şimdi İffet Bey, biz hakim teminatına tabi değiliz. Yani genel seçimler, oda seçimleri, sendika seçimleri, belli kurumların seçimi hakim veya hakimin tayin edeceği bir heyet tarafından yapılıyor. Bizde ise genel kurul bir divanı seçiyor. Sonra divana seçim tasnif heyeti yetkisi alıyor. O şimdi oy kullandırma işlemini başlattık ama daha oy kullanılıyor. Bilmem saat kaça kadar. Biz normal seçim için maddeye geçtiğimizde orada genel kurulda seçim tasnif heyeti yetkisi alıyor.
Bize birer fotokopi geliyor mu?
Almazsak zarflara dokunma yetkimiz olmuyor. Şimdi burada da birçok insan siyasi parti başkanlığı veya yöneticiliği yapmış, sendika başkanlığı yapmış insanlar diyor ki böyle bir seçim olmaz. Ama Türkiye Cumhuriyeti kanunları ve mevzuat işte böyle bir seçime izin veriyor. Ne diyor seçim kanunu? Gizli oy açık tasnif. Eskiden kabul edenler etmeyenler. Onu değiştirdiler. Başka bir kanun maddesi eklediler. Hazırun listesini imzalayan kişi bir kart alacak oradan, eline bir kart, yani bir belge, kart demeyelim de bir belge. İkinci bir imza atacak. İkinci bir sıraya girecek. Niçin? Oy kullanma listesi. Orada da kişinin adı soyadı karşısında imza. Bu kadar. Şimdi ben tehlikeyi gördüm. Birbirini iterek buraya geliyor, oy atıyor. Ama oraya imza atmadı. Zaten geçersiz olacak. Çünkü şimdi oradaki imzayı sayacaksın, diyelim ki 3000, oy çıktı 6000. Zaten otomatik var iptal oldu. Orada tek Allah'ın kulu dahi boş geçmeyecek. Orada tek tek kuyruğa girecek, imzasını atacak, sandığın başına gelecek. Sandığın başında da biz şöyle bir model geliştirdik. Adayların kafasında bir şüphe kalmasın diye Her adaydan sandığa bir gözlemci istiyor. 10 sandık var. 10 tane gözlemciyi verecek. Her aday da verdi, ne yaptı? 8 aday var. Her sandığın başında 8 tane görevli var. Artık divanın veya bir başkasının hile yapma şansı yok. Yani tamamen sorumluluk sandık başındaki gözlemcilerin. O gözlemci affedersin tuvalete bile gitmeyecek. Veya gidiyorsa yedeğini çağıracak. İşini 8 saat mi sürdü, 10 saat mi sürdü, 10 saat ciddi bir şekilde sandığı başkanı adına, yani o listenin adına o takip edecek.
Bunu zaten yapacaklardı.
Tekirden geldim senin için, Tekirden.
Allah razı olsun. Ta Ankara'dan, Sivas'tan, Maraş'tan gelenler var. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Başından beri bunu zaten iptal ettirmek için uğraşıyorlardı. Açık arada gidiyordum.
Evet.
Yani yazık.
Önde gidiyordun, doğru.
Bu kadar insan hemen yazık. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Başkanım, kayyum atanması söyleniyor. Olabilir mi kayyum? Kayyum atanması söyleniyor.
Hiç önemli değil. Biz hepsini
Evet, kayyum atanması istenen Başkan Yaşar Tekin ve taraftarları yüksek bir şekilde kendilerine tezahürat etmekteler. Ama tabii ki bir grubun içerisine başkanın atılması için tezahüratlar, oyunlar yapıldığı söylenmektedir.
Buraya yani acile yani kayyum atılması lazım.
Düşünceniz?
Bir yılda sonra seçim olması lazım yani. Bunları hepsi temizlemesi lazım yani. Biz yani şey olarak yani Adana emekliler gerçekten bu yönetimi artık istemiyor. Hiçbirini istemiyor yani. Yani bunlar yıllardan beri demek bu şey aynı devam ediyorlar yani.
Yani şu anki başkan adaylarının hiçbirini istemiyorsunuz.
Tabii yönetimi olduğu gibi değişecek yani.
Değişecek.
Yeni bir kadro oluşturmamız lazım yani bunu.
Sistem. Evet. Başka diyeceğiniz var mı?
Başka diyeceğim yok. Eğer biz emekliler hepsi bir olursa her şey bizim elimizde yani.
Sağ ol, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Halil abiye baktım da onu çağırayım dedim.
Vallahi çağırayım konuşsunlar.
He.
Adayımız da konuşsun.
Ya bir tanesi diyor ki Yaşar Tümer diyor, biz zaten diyor seçimi iptal ettirecektik diyor. Cumali Güçtekin diyor ki ben iptal ettirdim diyor. İtiraz edenlerden biri benim diyor. Şey yapanlardan önceden karar vermişler ama Yaşar Tekin'in üzerine suç atıyorlar.
Önceden karar vermişler ama.
Yani çok garip bir şey. Garip, garip, garip. <laughs>
En masumun üstüne kalır her şey.
Evet.
Gerçekten.
Evet. Yani adamın yaptığı
Ne diyelim? Sağlık olsun diyelim. Ben konuşurum ama yanlış bir şey konuşurum. Bir bilgim yok.
şu bile çok maliyetlidir. Demek ki büyük bir rant var.
Ama çıbanın başı şurası.
Evet. O dedi. Zaten kayıt aldım. Zaten biz de iptal ettirecektik.
Evet. Dolaşırken demişler.
Evet.
Niyetimiz böyle iptal.
Dün bile iptal ettirecektik dediler. Ama ki şey olmadı.
Bulayım mı konuş gerekiyor mu?
Şey yaparız. Bunları birleştireceğiz ama.
Değerli misafirlerim, Ahmet Hocam var, Ahmet Gönder Hocam var. O da birkaç kelam etsin veya sorunuz varsa ona da alalım, bana da alalım arkadaşlar. Buyurun Ahmet Hocam.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yine sağlık personeli arkadaşlarıma da teşekkür ediyoruz katılımlarından dolayı. Aile hekimliği gerçekten ben 30 yıllık hekimim. Benim hayalim yani hekimliğe başladım 91 yılından itibaren vatandaşa verecek en iyi hizmetin verilme şekli aile hekimliği. Size de burada hepinizin birer aile hekimi var zaten. Biz Adana olarak 2008 yılında aile hekimliğine geçtik. Ben o dönemde Adana Aile Hekimliği Geçiş Koordinatörüydüm. Büyük bir şevkle geçtik. Büyük bir istekle geçtik gerçekten. Ama şu 30 Haziran'da çıkan yönetmelik, çünkü biz çok hak kaybına maruz kaldık. Yıllardır, çünkü her gelen bakan işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız, şunu değiştireceğiz, bunu değiştireceğiz diye sağ olsunlar söz verdiler. Ve biz bir beklenti içerisine girdik. 5 yıldan beri benim ilk aldığım maaşımla şu anda aldığım maaşım aynı. Düşünebiliyor musunuz? 2008-2021. Yani %50, %60 hak kaybına uğradık. Ve dedi ki bunlar hepsi mutlaka telafi edilecek dendi. Sayın o dönemde bakanımız Recep Akdağ Bey çok ilgiliydi. Çünkü aile hekimliği benim çocuğum diyordu gerçekten. Ve o kadar da üzerine düşüyordu. Aile hekimliğiyle ilgili ne gerekiyorsa yapıyordu. Ama ondan sonraki dönemde aile hekimliği hep geriye gitti. Bu yönetmelikler de geriye gidiyor. Niye? Bakın pandemi dönemindeyiz. Pandemi döneminde olmamıza rağmen yeni bir yönetmelik ve yeni bir iş yükü getiriliyor. Bugün benim aile sağlığı merkezinde iki hekimiz biz. Günde 65 tane BioNTech aşısı, yaklaşık 35 de Sinovac aşısı yapıyoruz. Yani 100 kişiyi aşı yapıyoruz. O aile sağlığı merkezi sadece 100 kişi aşı için geliyor.
Muayeneyi saymıyorum. Günde 70 tane muayeneyi saymıyorum bile. Bu dönemde diyor ki ne? Hiçbir şey olmayan ya da kronik hasta olanları da telefon et, çağır. Onların da izlemini yap. Mümkün değil. Bir kişinin izlemi 22 dakika sürüyor en az. En az 22 dakika sürüyor. Çünkü bunu girdiğiniz şey sizi sadece sizin muayenenize yetmiyor. Sevk ettiriyor hastanelere. 22 dakika.